Arkadaşlar selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda izlediğiniz bu video belki de ileride çalışmak zorunda kalmadan sadece paranızın sizin için çalışarak gelir elde edebileceğiniz bir hayatın ilk adımı olabilir. Çünkü bugün sizlere her yıl düzenli temettü veren, fiyat olarak hala ucuz kalan ve şirket olarak da büyümeye devam eden 7 özel hisseden bahsedeceğim. Bu hisseler öyle sıradan şirketler değil. Son 10 yılda hem cirosunu hem net karını istikrarlı şekilde arttırmış, yatırımcısına hem hisse fiyatı olarak hem de nakit temettü olarak kazandırmış sağlam şirketler. Bazılarının temettü verimliliği %10'u aşıyor. Bazıları son 5 yılda 30-40 kat prim yaptı ama hala ucuz. Ve hepsinin ortak bir özelliği var. Sizi çalışmadan emekli edebilecek potansiyele sahipler. İddialı bir söylem mi? Belki de evet. Ama gelin birlikte hesap yapalım. 500.000 TL'lik portföyünüz var. Bu şirketlerden bir sepet yapıyorsunuz. Her yıl %5 %10 arasında temettü oluyorsunuz. Üstüne şirketlerin %50 %70 civarındaki ortalama büyümesini de koyuyorsunuz. Ve bunu 10-15 yıl boyunca sabırla devam ettiriyorsunuz. Sonuç ne olur? Her yıl artan temettü ödemeleri, büyüyen portföy değeri ve zamanla oluşan pasif gelirle belki de birkaç aylık asgari ücrete denk gelen bir ek gelir. Ve en önemlisi bu hisselerin çoğu hala alım fırsatı sunuyor. Yani bir yerden başlamak istiyorsan en doğru an şu an. Çünkü borsamız yeni bir rallinin eşiğinde. Bu arada Katıl Platinum'da haftalık, Katıl Elmas'ta günlük yükseliş potansiyeli olan hisseleri paylaşıyorum. Geçen hafta paylaştığım Yiğit ve yeotk hisselerinden %20'nin üzerinde karlar ettik. Katıl tarafındaki üyelerimizden bolca teşekkür mesajı görmek beni mutlu etti. Ayrıca portföyünüzü canlı olarak analiz ettiğim katıl seçeneklerini de göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Geri dönüşler gerçekten çok güzel. Hepinizi aramızda bekliyorum. Şimdi siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben de hisselerimizle devam edeyim. İlk hissemiz Tofaş arkadaşlar. Hem binek otomobil hem de hafif ticari araç üretimi yapabilen Türkiye'nin köklü otomotiv şirketlerinden. Tofaş araçlarının yarısından fazlasını 80'den fazla ülkeye ihraç ediyor. Avrupa, ABD, Orta Doğu, Orta Asya'da güçlü bir pozisyona sahip. Özellikle Stellantis anlaşmasının şirkete güçlü bir kar potansiyeli sunacağını düşünüyorum. Şirketin büyümesine baktığımızda son 5 yılda neredeyse 20 katlık bir yükseliş görüyoruz. Ayrıca şirket son 20 yılda hiç pas geçmeden temettü dağıtmış. Bu temettülerin ortalama verimi de yaklaşık olarak %7,5. Ayrıca şirketin alım bölgesi ne diye sorarsanız bana göre hisseyi 200 civarında alanlar orta uzun vadede mutlu olacaktır. Şirketin son 2 yıllık temettü veriminin yaklaşık olarak %7 olduğunu görüyoruz. Bu da gayet güzel bir oran. Ayrıca dağıtma oranı son yılda %115. Bu da gerçekten çok ekstra bir oran olduğunu söyleyebilirim.
İkinci hissemiz İşmen arkadaşlar. Şirket sermaye piyasalarında alım satım aracılığı, kurumsal finansman, yatırım danışmanlığı, portföy yönetimi ve piyasa yapıcılığı hizmetleri sunuyor. Ayrıca hisse senetleri, tahvil bono, repo, yatırım fonları, finansal türev ürünleri ve döviz işlemleri gibi çok çeşitli yatırım ürünlerine de aracılık yapıyor. Türkiye İş Bankası'nın %65 hissedarı olduğu bir kuruluş olup halka açıklık oranı da yaklaşık olarak %35'tir. Son 5 yıldaki fiyat hareketine baktığımızda 70 katlık bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Şirketin 2025 yılındaki temettü verimine baktığımızda adeta gözlerimiz kamaşıyor. Şirket 2025 yılında %154 dağıtım oranıyla %12'lik bir temettü dağıtımı yapmış. Şirketin 17 yıldır aralıksız temettü dağıttığını ve son 10 yıla baktığımızda bu temettülerin ortalama veriminin de %9 civarında olduğunu görüyoruz. Gerçekten muazzam bir verim. 70 katlık yükseliş üzerine ortalama %9 temettü verimi gerçekten insanı şaşırtıyor. Sonraki hissemiz Anadolu Hayat Emeklilik. Şirketin faaliyet alanı bireysel emeklilik ve hayat sigortası. Türkiye'nin bireysel emeklilik sistemindeki en güçlü oyuncularından biri diyebiliriz. Etkin dağıtım ağı sayesinde hem bireysel hem de kurumsal müşterilere güven veren destek sunuyor. İnsanların hem geleceğini güvence altına alıyor hem de yatırım yaparak emeklilikte ek gelir kazandırıyor. Bunu yaparken hayat sigortası, emeklilik planları, kaza teminatları ve yatırım fonu yönetimi gibi alanlarda faaliyet gösteriyor. Son 5 yıla baktığımızda hisse neredeyse 20 katlık bir yükseliş yapmış. Ayrıca şirketin hiç ara vermeden 25 yıldır temettü dağıttığını görüyoruz. Bu temettülerin son 10 yıldaki ortalama verimine bakacak olursak %6'lık bir temettü verimi olduğunu görüyoruz. Bu da gayet yeterli ve güzel bir sayı. Dördüncü şirketimiz Türk Traktör. Türk Traktör 1954'te kurulan ve hala faaliyet gösteren Türkiye'nin ilk traktör üreticisidir. Koç Holding ve Küresel Otomotiv Grubu tarafından %37,5 ortak paylara sahiptir. Kalan %25'i de halka açıktır. New Holland, Case markaları altında farklı güç gruplarında modeller üretir. Ayrıca şirket biçer döver, yükleyici gibi tarım ekipmanları da üretiyor. Türkiye traktör pazarında 16 yılı aşkın süredir lider konumundadır ve yaklaşık %40-%50 pazar payına sahiptir. Modern tarım ekipmanlarının Türkiye ve çevre ülkelerde yaygınlaşmasında kilit rol oynarken ürünlerinin büyük bir kısmı %30'dan fazla ülkeye ihraç edilir. Şirket Türkiye'nin ilk tarımsal Ar-Ge merkezi olarak tescillenmiştir. Ayrıca mobil teknik servis desteğiyle çiftçiye yerinde çözüm sağlar. Şirketin son 5 yıllık fiyat hareketine baktığımızda yaklaşık 50 katlık bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Şirket son 20 yılda 2019 yılı hariç her yıl temettü dağıtmış ve bu dağıtılan temettülerin ortalama verimi %6 olmuş.
Videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama ben 2025 Ağustos ayında çekiyorum. Şirketin gerçekten baskılandığını ve ucuz kaldığını düşünüyorum. Tarihi zirvesinden yaklaşık olarak %40 aşağıda. 600-650 lira aralığındaki Türk Traktör hissesi bana göre uzun vade için alıma uygundur. Beşinci hissemiz Çelebi arkadaşlar. Şirket Türkiye'de 20'den fazla havalimanında faaliyet gösteriyor. Yurt dışında ise Macaristan, Hindistan, Almanya gibi noktalarda yer hizmetleri ve kargo işlemleri sunuyor. Toplamda 70'ten fazla istasyonda faaliyet gösteriyor şirketimiz. Hindistan'daki faaliyet izni iptali hisseyi çok kötü etkiledi ve hisse yaklaşık %50'lik bir satış yedi. Ben bu satışın şu an için alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Hisse son 10 yıla baktığımızda aralıksız temettü dağıtmış ve pandemi dönemini çıkardığımızda hissenin ortalama temettü verimi %6,5. Bu da bizim için gayet iyi bir oran. Hissenin ucuz olduğunu düşünüyorum. Sondan ikinci hissemiz Ford Otomotiv. Türkiye'nin ticari araç üretiminde lider firmasıdır ve İstanbul Sancaktepe'de yer alan Ar-Ge merkezi hala Ford'un Avrupa'daki önemli mühendislik üssü konumundadır. 2025 ikinci çeyreğinde 186 bin araç, yılın ilk yarısındaysa 365 bin araç satış hacmiyle yer almıştır. Kapasite kullanım oranı Türkiye'de %71, Romanya'da %85 olacak şekilde ortalama %75'e ulaşmıştır. Şirket 2025 yılının ilk yarısında net satış gelirini %12 artışla 365 milyar TL'ye yükseltti. Yurt dışı satışlar ikinci çeyrekte %47 artarak ihracattan elde edilen gelirlerde büyük katkı sağladı. Özellikle Avrupa pazarında performansı güçlendi. Ayrıca şirket yeniden yapılandırılmış yatırım bütçesini 2025 için 600-700 milyon euro olarak revize etti. Şirketin son 5 yıllık performansına baktığımızda 30 katlık bir yükseliş görüyoruz. Şirket 21 yıldır aralıksız temettü dağıtıyor. Genelde yılda 2 temettü dağıtan şirketimizin ortalama temettü verimi de %5,5. Son hissemiz Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş'ın 4 rafineride yıllık toplam 30 milyon ton rafinaj kapasitesi vardır. 2025'in ilk yarısında kapasite kullanımı %90, beyaz ürün verimliliği de %82 seviyesinde gerçekleşmiştir. 2025'in ilk 6 ayında 13,5 milyon ton ham petrol işlenmiş, 12,9 milyon ton satılabilir ürün elde edilmiştir. Tüpraş sadece Türkiye'nin en büyük rafineri şirketi değil, aynı zamanda enerji dönüşümünün de lideri olmayı hedefliyor. Karbon dönüşüm programıyla 2050'de net sıfır karbon hedefi var. 2030'a kadar emisyonlarını %27 azaltmayı, 2035'e kadar da 3,9 milyar dolarlık yatırım yapmayı planlıyor. Şirket son 26 yılının 23'ünde temettü dağıtmış ve bu dağıtılan temettülerin ortalama verimi %9. Gerçekten inanılmaz bir rakam. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.